Hanımlar özel hallerinde neden zor zayıflar? Özellikle şu gerçeği bir söylemek istiyorum. Özel hallerde hakikaten metabolizma hızlanıyor. Eğer siz bir program devam ettiriyorsanız o programa uyduğunuzda daha hızlı zayıflayabilirsiniz. Fakat tabii ki hormonal dengesizlikler var. Östrojen, progesteron dengesizliği var. Bu dengesizlikle birlikte ne oluyor? İştahta artmalar oluyor ve ödem noktasında sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Fakat yağ noktasında eğer fazla yemediğiniz sürece asla artışa geçmezsiniz. O yüzden aslında bu durumu iyi değerlendirmek lazım diyorum. Ne yapıyoruz peki sevgili hanımlar? Özel haller geldiğinde o tatlı krizleriyle biraz başa çıkmanın yollarını arıyoruz. Hemen çikolatayı saldırmıyoruz. Önce biraz şöyle hurmalı şeyler falan tüketebiliriz belki, değil mi? Ama en önemlisi nedir? O şeker metabolizmasını düzene sokmak. Şeker metabolizmasını düzene sokarsanız eğer zaten çikolata isteğiniz, hatta hurma isteğiniz bile olmaz. Bu noktada ne yapıyoruz? Kendimizi salmıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.